Erzurum Ticaret Borsası Kasım ayında gerçekleşecek olan seçimlere hazırlanıyor. Borsa Başkanı Hakan Oral bu kapsamda bir basın toplantısı düzenledi. Yapılan faaliyetleri anlattı.
Heyecanlandım çünkü Erzurum bir hayvancılık.
Erzurum Ticaret Borsası Kasım ayında gerçekleşecek olan seçimlere hazırlanıyor. Borsa Başkanı Hakan Oral bu kapsamda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Hakan Oral yaptığı açıklamada dört yılın özetini çıkardı. dört yıl boyunca yapılan çalışmaları değerlendiren Oral, seçimlerde yeniden aday olduğunu belirtti. Yapılan faaliyetleri maddeler halinde sıraladı. Bir başarı hikayesi yazdık dedi.
Erzurum Ticaret Borsası'nı ülkenin saygın, bilinir, sözü geçer, yurt dışında tanınır, devlet büyüklerince dikkate alınır bir konuma getirdik. Sadece süt projemiz kapsamında aldığımız desteklerle borsamıza otuz beş milyon lira envanter sağladık. Bu sayede borsamızın mal varlığını sadece dört yıl gibi kısa bir sürede, ki bu sürenin iki yılı pandemiyle mücadeleyle geçti, borsamıza Cumhuriyet tarihinin en büyük kazanımlarını sağladık.
Erzurum Ticaret Borsası öncülüğünde başlatılan Süte Değer projesine gelen eleştirilere de yanıt verdi Hakan Oral.
Bir, proje başlangıç, başlangıcında yetmiş beş kuruşa üreticiden alınan sütü Ulusal Süt Konseyi fiyatlarına taşıdık. Projeye dahil olan üreticilerimiz ilk defa soğuk zincir süt desteği aldı ve ülkemizde bu projeyi gerçekleştiren ilk borsa olduk. Bizden sonra Van ve Elazığ oda borsaları da projeyi aktif hale getirdi. Bundan sonraki süreçte bütün ilçelerimize toplama merkezi kurmayı, ilçelerimizdeki tüm mahalle ve köylere bir tank modelini hayata geçirmeyi, her köyde bir genç istihdamını hedefliyoruz. Gördüğünüz gibi, iddia edildiği gibi şirketimiz beş yüz bin T L zarar etmiyor. Kazanıyor, üreticisine de kazandırıyor.
Ticaret Borsası Başkanı Oral sözlerini birliktelik vurgusuyla noktaladı.
Hiçbir zaman koltuk derdimiz ya da sevdamız olmadı. Bizim ve yol arkadaşlarımızın tek derdi Erzurum oldu ve olmaya devam edecek. Erzurum birlikte güçlü sloganıyla çıktığımız yeniden adaylık sürecimizin memlekete ve millete hayırlar getirmesini diliyor. Her üyemizin desteğini bekliyoruz.
Buradaki programın ardından Seçim İrtibat Bürosu'nun da açılışı yapıldı.
Tekrar bu kutlu yolda bugünden itibaren tazeden Bismillah diyoruz. İnşallah elimizden geldiğince hizmet etmeyi, birlikte yürümeyi hedefliyoruz. Erzurum birlikte güçlü sloganıyla çıktığımız seçim startına inşallah Erzurum'da birliktelikleri, yeni birliktelikleri oluşturarak devam edeceğiz.